Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Belinay. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız. Hadi geçelim. Bu açılırken size bir şey söylemek istiyorum. Exploitation serisine tekrar başlayacağım. O seriyi iptal edeceğim ve tekrar başka bir haritadan başlayacağım. Neyse, Scary Teacher'a geri dönelim. Evet arkadaşlar, ilk görevimiz Mrs. T'nin kahvaltısına tuz atmak. Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk. Lütfen çabuk ol yani. Evet, Mrs. T geldi. Açalım hemen. Şurada şey var ama hiç almaya uğraşmayacağım arkadaşlar. Uğraşamam çünkü. Mrs. T orada. Biz şuradan geçeriz. Eğer bu tuzsa, aynen tuzmuş, salta yazıyor çünkü. Hop. Hadi bay bay. <laughs> Ben gider. Başına da basacağım. Bastım. Şu an ses gelmiyor. Ses kapalı olduğu için ama bastım ben. Geliyor o yüzden buraya. Bay bay Mrs. T. Bay bay. Sana iyi kahvaltılar. Yiyor arkadaşlar. Yiyor. Yiyor. Bakalım nasıl. Arkadaşlar bunu mutfakta yapıyordu. Burada yapıyormuş. Şimdi şu an değişmiş. Kustu kustu kustu. Ha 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 ha. Ciğer. <laughs> Evet. Şimdi bakalım. Ha, şimdi arkadaşlar diyor ki Mrs. T'nin en sevdiği horror show'u varmış. Yani korku şovu. Onu izlemesini engelleyeceğiz. Şimdi hangisini alsak? Hangisini alalım? Bunu aldık arkadaşlar. Şimdi buna basıyoruz. Dans edecek. Süper dans ediyorsun ya. Süper dans. Ha, şimdi bunu aldıracak. 2 saat bir şeylerle uğraştıracak arkadaşlar ya. Ama uğraştırma çok güzel. Uğraştırıyor. Evet arkadaşlar, hallettim. Peki şuradan gidip şurada biliyorsunuz eşyalar. Biliyorsunuz umarım. Bilmiyorsanız da öğrenmiş olursunuz. Onu sonra alacağım. Çık şuraya. Arkadaşlar burada oluyordu. Nerede? Yok. Arkadaşlar kaldırmışlar, ne güzel burada oluyordu ya. Crowbar. Onun önüne koymuşlar arkadaşlar ya.
Şuradan girelim arkadaşlar. Şuraya koymuşlar. Ben de orada arıyorum ya. Bunu görmüştüm ama neyse. Kırıyoruz. Gidelim. Kaç kaç. Gidelim. Sakinim. Çünkü kovalamıyor bile.
Bu ne oğlum?
Evet, çıktık. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar geldi, gördü, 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 gördü.
Görev başarılı.
Evet arkadaşlar. Ağlıyor ya. Ağlamana gerek yok.
Ben ağlıyorum.
Diğer bölüme geçelim. Diyor ki Mrs. Didris. Ha diyor arkadaşlar. Elbisesini keseceğiz. Partiye gideceği elbisesini. Bunu diyor arkadaşlar orada, emin ol.
Çok baktım.
Çabuk olmuş size. Bak o kadar da bakma yani ya. Diyor ki arkadaşlar burada şeyin Mrs. D'nin koltuğuna iğneyi koyun. Batsın. Evet. Şimdi giriyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Şuradan ben bir enerji alacağım. Ne olur ne olmaz. Enerji alalım. Enerjimiz falan biterse. Şimdi iğneyi bul diyor ama ben iğnenin yerini bildiğim için sıkıntı yok. Ben burada biliyordum. Burada değilmiş, neyse. Bulacağız. İğne nerede? Ha buradaydı, doğru. Buralarda bir yerde olduğunu biliyorum arkadaşlar. Görmüştüm. Koyuyoruz. Sonra buradan bunu alıyoruz. Alalım. Örtüyoruz. Evet, bu kadar. Hoppa. Before. Bir şey diyor sanki ama. Bir şey yok. Neyse biz kaçalım. Eyvah kovalıyor. Kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Kaçın arkadaşlar. Kaçın, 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 kaçın. Kaçın, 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 kaçın. Kaçtık. Güzel. Kaçtık. Başardık. Kapıyı kapatalım. Şurada uyuyup geliyorum ben ya. Ay oturuyor, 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 otur. Oy oturdu. <laughs> Anladı. Ha anlamadı. Ay bir an anladı diye şaşırdım. Kızdı sadece. Yine kazanmışım arkadaşlar. Burada diyor ki dolaptaki kediyi kurtar diyor arkadaşlar.
Burada normal bir ses var. Kedi sesi falan geliyor. Ve kediyi aldığımızda direkt kovalamaya başlıyor. Ses açık olduğu için o sesleri duyamıyoruz ama olsun. Mesela burada kırmızı şey vardı, anahtar vardı şimdi. O kırmızı anahtarı aramam lazım. İnşallah kedinin yeri yine aynıdır. Bakmak istiyorum aynı mı diye. Şuradan gireceğim o yüzden. Ha, kedi. Burada değil. Bir sonrakinde. Burada olur. Aynen burada kırmızı anahtarla. Kırmızı anahtarı bulduğumuzda şu şey odadaydı. Kırmızı anahtar. Bu odada değildi. Diğer odadaydı. Buradaki. Burası müzik odasıymış. Şuradakindeymiş. İnşallah şu an arkadaşlar onu görmemiz lazım. Şimdi buna bakalım. Hayır, bunlar değil. Doğru, bunlar değil. Şuradaki odada arkadaşlar aynen burada olması lazım kırmızı anahtar. Burada kırmızı anahtar olması lazım arkadaşlar ama yok. Arkadaşlar ya bu ne? Hiçbir yerde anahtar yok. Şuradan da bakacağım ama yok işte. Gördünüz yok. Ya baktık zaten yukarı çıkacak şimdi arkadaşlar. O yüzden ben şuraya gidersem kâr ederim. Mutfaktan çıkıyor. Mutfaktan çıkıyor arkadaşlar. Nerede bu arkadaşlar kırmızı anahtar ya? Anahtar yok hiçbir yerde. Yıldız aldık. Yıldız almak istemiyorum ki. Arkadaşlar biz kaçalım şuradan. Evet arkadaşlar kırmızı anahtarı bulamadım ya. Sinir oldum şu an bu oyuna, sinir oldum arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, sinir oldum ciddi anlamda. O üst taraftayken biz buraları gezelim. Kırmızı anahtar arayalım. Ne yapalım, buluruz inşallah diyelim. Buluruz İnşallah. Çıkalım çünkü mutfaktan inecek arkadaşlar.
Ben şöyle yukarı çıkayım arkadaşlar. Ben şu anahtarı bulayım arkadaşlar. Şu anahtarı bulamadım. Şuna bir deneyeceğim şunlarla. Açılmıyor bunlar. Arkadaşlar çekiçle açabiliyorum. Şöyle açtık. Devam edelim. Zıppada zıppada zıppala. Şimdi yukarı. Seni var ya seni var ya seni. Neyse. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Burası bence. Aa, doğru tutturduk. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şuradan. Makas almadık. Biz buraya çıktık ama makas almadık. Makas almamız lazım. Şimdi bizim arkadaşlar gidip makas arayacağım. İnşallah burada vardır makas arkadaşlar. Yokmuş. Burada. Buraya mı geliyor? Aynen. Kaç. Kaçın arkadaşlar. Kaç. Kaçın. Kaçıyoruz. Çünkü makas alacağız. Hop bir de iniyoruz. Bir de hop bir de yap. Buradadır makas. Yani burada oluyordu. Önceden oynadığımda. Arkadaşlar neden her şeyin yeri değişmiş? Makas yok burada ya. Çık şuraya. Burada var mıdır? Yok. Burada. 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 Burada yok. Şurası mutfak zaten. Burada yoktur kesin şimdi. Ben makas bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım ama ben hemen şuradan 2 dakika alacağım. Şuradan bulamadım çünkü hiçbir yerde kesin. Kaçalım. Atlıyoruz. Atladık. Tamamdır arkadaşlar. Biz işimizi hallettik. Makası bulamadım. Ciddi anlamda söylüyorum. 2 saat aradım makası bulamadım. Neyse. Aha gördü arkadaşlar, görüyor. Yes. Haha. Gördü arkadaşlar. Ağlıyor. Yine ağlıyor arkadaşlar ya. Scary Teacher ne ağlak olmuş. Ve bu arada arkadaşlar Tanini yani kız olanın şeyi değişmiş. Skin'i. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.